Hukukumuz açısından af olan bir hani bir müessesenin düzenlemesi var. Gerek anayasa gerek özel yasalarımız hani suç işleyen kişilerin cezalarını affetme, kaldırma yetkisini kullanan kurumlarımız ve birimlerimiz var. Yalnız e, halk arasında, halkı bazı hukukçular arasında da yanlış bir yorum, yanlış bir anlatım var. Özel af, genel af. Genel af, yani e, cezaevinde olan herkesi affedip efendim cezaevi dışına çıkarmak olarak yorumlanıyor değil. Genel af, kişiye verilen bir cezanın sadece yatarını, yani hapishanede geçmesi gereken süreyi affetmek değil, o cezanın tüm hukuki sonuçlarını da kaldırmak. Örneğin sürgün olabilir, gerçi yasamız onu kaldırdı, belli gözetim olabilir veya ki, e, doğum sabıka kaydına işlenir ama işte genel af bunların hepsini kaldırır. Özel af ise sadece cezaevinde tutuklan, e, tutuklu olarak devam ettirilme sürecini affederek dışarıda geçirmesi için cezaevinden çıkarılır. O da tabii belirli kişiler ve kişi gruplarına uygulanır. E, buna da özel af deniyor. Şimdi hukukumuzda şöyle baktığımızda af çıkarma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne ait. Özel bir af çıkarma yetkisi de Cumhur, Sayın Cumhurbaşkanı'na ait. Bu tarih boyunca böyle olmuştur. Padişahlar döneminde padişah fermanıyla, efendim Avrupa'da krallar gerektiğinde özel durumlarda kişileri affetmişler, affedebilmişler. İşte bu süreç, yasalardaki bu düzenleme eski ilk çağlardan beri devam ede gelen bir düzenlemedir. Şimdi anayasamızdaki Meclisi'nin af çıkarma yasası yasasını hazırlayıp meclise getirebilmesi için koşullar biraz ağır. O nedenle e, bizde uzun süredir de bir genel af yasası çıkarılamıyor. Bunun yerini de infaz yasalarında yapılan değişiklik veya yeni infaz yeni infaz yasası benzeri düzenlemelerle cezaevindeki kişiler az da olsa tahliye edilip dış, yani normal yaşama devam ettiriliyor.